Bulunduğumuz nokta Plaj Caddesi. Bir önceki haberlerimizde de sık sık yansıtıyoruz bu denetimleri. Şu an saatler 22.30'u gösteriyor. Plaj Caddesi üzerinde Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı asayiş ekipleri denetimlerini yine sıklaştırdı. Tabii ki sadece burası değil, bir önceki haberimizde de belirtmiştik. Özellikle de 32 Evler mevki ve Özpınar noktası. Haberlerimizde kaç araç denetlendiğini, kaç şahıs GBT sorgusundan geçtiğini sizlere yansıtacağız. İsterseniz gelin diğer noktalara geçelim. Oradaki de atmosferi sizlere yansıtalım.
Komiserim, Doğu Karadeniz'de olanlar var görevli. Onlar ne yapıyor?
Diğer bir noktamız Doğu Karadeniz Caddesi. Ekipler burada da araçları tek tek durdurarak görmüş olduğunuz gibi GBT uygulamasından geçiyor. Buradaki en dikkat çeken uygulamalardan bir tanesi de yine araçların içi aranarak şahısların da üst aramaları yapılıyor. Kameraman arkadaşım sizlere göstersin. Şu an bulunduğumuz yer Doğu Karadeniz Caddesi. Görmüş olduğunuz gibi tamamen araçlar didik didik aranıyor. Son uygulama noktamız ise Ankara Caddesi'nin bittiği nokta. Şu an bulunduğumuz yer Özpınar tesislerinin ön kısmındayız. Bu noktaya giren araçlar da tek tek durdurularak GBT sorgusundan geçiyor. Ve bir diğer husus da bulunduğumuz yerde ekiplerin çok daha fazla olması göze çarpıyor.